Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Süper Şehir Saldırısı oynayacağız. Nani bir ile şu anda videoya girmeden önce hiç oynamadım. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlarım bana söylemişti. Dediklerine göre binaları, canavar binaları yıkmadan canavarı öldürmemiz lazım diye. Şu anda ben de Nani'yi çok çok az, yani az önce çıkardım. Çok iyi bildiğim bir karakter değil açıkçası. O Vosta öfkelendi. Şöyle ultimizi kullanalım. Ultimiz 3000 vuruyor bu arada. Şöyle bunları yıkma be. Hadi be. Yıksan ne olacak? Yıkmasan ne olacak? Heh. Gel şöyle şurada bir çay kahve içelim. Anlaşabiliriz bence yani. Aa bak olmadı. Bak olmadı. Bak. Hala yapıyorsun. Bak hala yapıyorsun. Dur. Bak. Hala yapıyorsun. Hala devam ediyor arkadaş. Arkadaşlar ama bizim takım arkadaşlarımız neden saldırmıyor? Az önce çünkü bizim Colt hareket etmedi. Onu merak etmiyor değilim şu anda. Şu an bu boss'un canı galiba, bu da şehrin canı. Arkadaşlar şehir bitti bile. Bizim Colt orada saldırsaydı ultisini doldurabilirdi. Ultisini doldurunca da boss atardı ve bayağı bir... Abi az önce Colt bizim binalarımı yıktı ultisiyle. Arkadaşlar son iki bina. Şu anda 10.000 can. Arkadaşlar takım arkadaşının yok edildi. Ya boş ver. Kazandık arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar bu arada artık YouTube'dan kanalımı onayladığım için artık istediğim kadar dakikalığına video atabileceğim. Bunun için çok mutluyum. Oo, bu sefer zorluk zor. Bakalım arkadaşlarımızda biri var. Bakalım şansımız deneyelim gelirse. Aa geldi. Şöyle hoş geldin yazalım. Hoş geldin. Arkadaşlar şu anda videoda olduğumu hiç bilmiyor. Sıfır. Hatta şöyle yazalım. Hoş.
Bakalım tepkisi ne olacak. Hop şuradan şöyle. <laughs> Bakalım. Ana nereden biliyor ya? Galiba bu arkadaş da videoda. Bakalım kulüpten mi? Yok, kulüpten de değil. Bu benim arkadaşım Buluthan. Ama bakalım. Sen de mi videodasın yazdım. Ben zaten yayındayım şu an. <laughs> Ha arkadaşlar. <laughs> Tamamdır. Başlayalım o zaman. Başlayak mı yazalım? Bir su yudum alayım. Suyu. Hoppala. Of ya, B var. Arkadaşlar. B ne kadar doğru bir karakter burada hiç bilmiyorum. Yani bir fikrim yok. Umarım işe yarayan bir karakterdir. Yalnız kardeş, ciddi misin? Bossçuk, canavarcık. Sakin olabilirsin. Konuşarak halledebiliriz her şeyi. Sorununu anlat. Belki çözebileceğimiz bir şey. Hadi. Hayda, öfkelendi. Her türlü bizi öldürebilir şu anda. Öldüm. Umarım bu maçı kazanabiliriz diyeceğim de çok zor. Hayda arkadaşlar, kaybettik ya. 3 takım arkadaşımız da öldü. Ben de aynı şekilde. Hop şuradan hangi karakteri seçeyim yazalım. Hangi savaşçı seçeyim aynen. Ben önerebileceğim. Evet. Şöyle yazalım. Video. Hadi bir kez yapalım. Şöyle yapalım. Birkaç kez yapalım.
Arkadaşımızı kırmayalım. Hoppa. Arkadaşlar ben Nani'yle hiç oynamadım ama deneme ekranında oynadım yani, denedim yani. Böyle çıkardığımda hemen videoya girmedim arkadaşlar çünkü bugün süper şehir saldırısı yine yayınlayacaktım. Ve Nani ile daha güzel oynamak için video için böyle bir alıştırma yapayım dedim. Ve bayağı güçlü bir karakter. Oo. Hayda. Hayda ulti. Hayır. Şuradan. Hayır. Ultimi kullanmıştım. Hadi birazcık kaçabilirsin bence. Arkadaşlar şu anda sesim nasıl? Yani güzel geliyor mu sesim? Şuradan şöyle sıkalım. Öldürebilirsek çok güzel olur. Hem arkadaşımız 9 yüklü olur, hem ben de 3 yük kazanmış olurum. Bedavada ve kolay yoldan. Hoppa. Arkadaşımız 9 yük ve 9 yüklü El Primo var. Ve 12 oldu o da. Bizi öldürme şansı çok çok yüksek. Eğer güzel oynuyorsa bizi elbette öldürdü demektir. Hop şuradan. Ama bizim hasarımız da yüksek. Onu unutmayalım. Arkadaşlar PUBG Lite ya da başka bir oyun istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. En son ben Roblox istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz demiştim. Yani hiç yazılmamış. Ben de anlamadım çeksem mi çekmesem mi diye. Arkadaşlar internet sorunu oldu ya. Aga be. Umarım... Heh, geldi. Oo, galiba az önce bot oynadı. Arkadaşlar botlar böyle saldırgan oluyor. Aa arkadaşlar ben öldüm. Hani ben ölmüştüm ya. Aa yok, doğdum. Tamamdır. Şöyle görecek alalım. Tamamdır. Bir su bardağı, bir su yudumlayayım. Aa. Savaşta savaşıyor yazıyor. İlginç. Şu anda çok ilginç bir durumdayım.
Vay be. <laughs> Şu anda arkadaşımız, yani şu anda ben galiba bakta kaldım ya da arkadaşımız kaldı. Bari biz de markete bakalım yani. Arkadaşlar şu ikisini açmıştım özel teklifte. O tekli mega kutuyu falan. Önceki videomda görebilirsiniz, bir çıkmıştı. Ve bir tane El Primo'ya akses. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta 40'a kadar gelmiştim. Burada 7 yazdı. Bir tane El Primo'ya aksesuar. Bir de Nani çıktı. O zaman keşke videoda olsaydım demiştim. O zaman arkadaşlar, arkadaşımız da bakta kaldığına göre bu videoyu da burada sonlandıralım. Beklenimden daha kısa oldu. Bir dahaki videolar daha uzun olacak ama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.